Fuzuli, Su Kasidesi. Fuzuli alim bir şairdir. Hemen hemen doğrudan hiçbir şairin tesirinde kalmamış ancak birkaç şair bundan müstesnadır. 15. yüzyıl Azeri şair Habibi, Necati Bey bunlardan sadece ikisidir. Fuzuli'nin adından çok söz ettiren en önemli eseri hiç şüphesiz Su Kasidesi'dir. Üzerine sayısız şerh yazılmıştır. Peygamber aşkının en veciz, en güzel ifadelerinin su ile remzedildiği beyitler şöyle başlar: Saçma ey göz eşkten gönlündeki odlara su, kim bu denli tutuştan odlara kılmaz çare su. Ey göz, gönlümdeki, içimdeki ateşlere göz yaşımdan su saçma ki bu kadar çok tutuşan ateşlere su fayda etmez. Ayrıca derdi ve ıstırabı olan bir şair olarak Fuzuli der ki, gönlünde bir derdi bulunmayan, ciğeri yaralı olmayan insanın şiirinde tat vardır zannetme. Zevk ve safa, huzur ve rahat şiire zevk vermez. Asıl ıstırabın doğurduğu şiir müessir olur.